Yağmurla beraber gelen bir umut var ve her gün yeni bir güne gebe gibi. Dalgalar, dalgaların anlattığı eşsiz bir parça, çok güzel bir şiir var. Nazım Hikmet'in dizesi, Özdemir Asaf'ın Ben Sana Mecburum'u gibi hissediyorum bu aralar. Yağmurun anlattığı bir huzur var. Dalgalarla birleşince hırçın bir nida uyandırıyor. Şu sokaklar, ah şu sokaklar, şu sokakların kaldırımlar kadar kıymeti var. Şimdi durup tüm o kaosun içerisindeki şiirleri birleştirmek istiyorum. Tüm şairler aynı anda buraya yığılsın istiyorum. Şu an durup tüm o kaosun içerisindeki sessizlikte huzur bulmak istiyorum. Yağmurlar, yağmurların anlattığı, dalgalarla birleştiği bir aşk var.